Yeni evlenen çiftlere umre müjdesini dün Mekke'de Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş vermişti. beş yüz çift aile yılı kapsamında yaz tatilinde Umre'ye götürülecek. İşte Uluslararası Müslüman Topluluklarla Dayanışma Vakfı MÜSDAV'ın düzenlediği Umre programının detayları.
Yeni evlenmiş genç çiftlerimizden beş yüz çiftin e, kurayla belirlenmesi sonucunda e, ücretlerinin yarısının vakfımız tarafından, MÜSDAV tarafından karşılanması kararını aldık.
Uluslararası Müslüman Topluluklarla Dayanışma Vakfı MÜSDAV'ın programıyla yeni evlenenler bu yaz umre ibadetini yerine getirecek. Çiftlerden birinin ücretini MÜSDAV karşılayacak.
yüzde elli e, bizim desteklediğimiz yeni çiftler programına başvurmak için e, bir Haziran iki bin yirmi dörtten sonra evlenmiş olmak gerekiyor. Yani son bir yıl içinde evlenmiş olmak e, gerekiyor.
Aileyi güçlendirmek amacıyla düzenlenen umre programı yaz tatilinde gerçekleşecek.
Programımız Eylül ayının sonuna kadar devam edeceği için orada çok sayıda tur var. Her turun başvuru, e, tarihleri, son başvuru tarihleri değişiyor.
Bu anlamlı programa son bir yıl içinde evlenen çiftler başvurabiliyor. Daha ayrıntılı bilgilere ise hem müftülüklerden hem de internetten erişilebiliyor.
Başvurmak isteyen herkes, e, hem il ve ilçe müftülüklerimize yazılarımız gitti, oradan bilgi alabilirler. Hem de MÜSDAV'ımızın web sitesinden, e, detaylı bilgilere ulaşabilirler. Sosyal medya hesaplarımızda da irtibat telefon numaraları mevcut.